Neden getirdiniz beni buraya?
İbrahim Şanlı'yı yakaladık Bilge Hanım.
Kim? Anlayamadım.
Boşuna inkar etmeye kalkmayın lütfen. İbrahim sorgusunda her şeyi itiraf etti. Alpay Bey'i öldürmesi için tutmuşsunuz onu.
Mahkeme onu suçsuz bulacaktı. Yaptığı yanına kâr kalacaktı.
Siz de kendi adaletinizi kendiniz sağlamaya çalıştınız, öyle mi?
Kardeşimi öldürdü o.
Siz de Alpay Bey'i öldürmesi için bir kiralık katil tuttunuz.
İş yerinde bir şoför vardı. Muammer. Ona durumu anlattım. O da İbrahim'le bir görüş dedi. Uzaktan akrabasıymış.
İbrahim de para karşılığı Alpay Bey'i öldürmeye kabul etti.
Evet.
Efendim? Tamam, geliyorum.
Bütçeye uygun katil kiralanır. Yanlış duymadınız. İnternette böyle için cep kitabının yayınlandığı garip bir dünyada yaşıyoruz. Araştırmalar benim için öldürür müsün diyenlerin genellikle gönül işlerini ya da ucunda önemlice bir para olan aile içi meseleyi çözmek istediğini gösteriyor. Bunları meslekteki rakibini ortadan kaldırmayı amaçlayanlar izliyor. Kiralık katil tutan kadınların sayısı azımsanamayacak kadar çok.
Vedat,
Başkomiserim.
alarmın niye çalışmadığını bulmuşsun galiba.
Evet başkomiserim. Daha önce de dediğim gibi bu tip alarmda elektrik devre dışı bırakılsa bile akünün devreye girmesi gerekir. Çalmaması için hem akünün hem elektriğin devre dışı bırakılması gerekli. Ama akü devre dışı bırakılmamış.
O zaman niye çalmamış?
Aslında biraz karışık. Bulmakta da bir hayli zorlandım. Kabloların birbirine teması engellenmiş. Özellikle araları açılmış. Bu yüzden de devre tamamlanamamış.
Çalması için bunların birbirine temas etmesi gerekiyor.
Evet ama açıkçası gerçekten karışık bir sistem. Bunu yapan kişi özellikle bunun için bir araştırma yapmış olmalı.
Yani bunu yapan katil.
Kesinlikle kasten yapılmış.
Peki kutunun içinden DNA ve parmak izi araştırması yapıldı mı?
Zeynep ilgileniyor başkomiserim.
Tamam Vedat, sağ ol. Sence İbrahim şu alarm işini yapabilecek kadar iyi midir? Selim?
Efendim?
Sana bir şey sordum.
Bilmem. Ya sağ solu belli olmaz bu adamların. Öğrenmiştir herhalde.
Yani Alpay'ı Bilge öldürttü diyorsun.
Hemen daha önce söylemiştim. Aralarında en güçlü motivasyonu olan o.
İyi de yapabileceğini sanmıyorum da demiştin.
İyi ya işte yapamamış, kiralık katil tutmuş.
Sen bana kızdın mı?
Efendim ne için?
Hadi Selim, bana bari yapma.
Neyi yapmayayım ya?
Sorguya girmeyeceksin dedim diye kızdın değil mi?
Yok canım, ne alakası var ya. Kızar mıyım? Hem iyi dediniz. Haklısınız da yani. Ben bir süre girmeyeyim sorgulara.
Anlaşıldı, fena bozulmuşsun.
Ya siz boş verin beni şimdi de. Ne diyorsunuz? Bu DNA İbrahim'e ait olabilir mi?
Bilemiyorum ama katile ait olduğu kesin.
Yapılan analiz sonucunda doğalgaz alarmının kutusunun içinde bulunan DNA'nın Burak Sezer'e ait olduğu anlaşılınca Burak Sezer hemen sorguya alındı.
Açıkçası en başından beri sizden şüphelenmedim desem yalan olur. Neredeyse kurtuluyordunuz. Her şeyi anlatın. En azından kendiniz için.
Anlatacak bir şey yok.
Doğru. Alarmı sizin susturduğunuz kesinleşti. Tabii dolayısıyla Alpay Bey'i öldüren de. Alarmın içinden DNA'nızı bulduk. Gerçekten merak ediyorum neden yaptığınızı. Sonuçta genç ve yetenekli bir doktorsunuz. Üstelik bildiğiniz her şeyi öğreten bir hocanızı öldürdünüz.
Çünkü o bunu hak etmişti. Ettiği yemine sadık kalmadı. Hepimize ihanet etti. Bana, Cevat Hoca'ya, Başak'a, ablasına. Hayat kurtaracakken göz göre göre öldürdü Başak'ı. Bir görseydiniz. Nasıl güzel bir kız. Nasıl hayat dolu biriydi. Keşke görseydiniz.
Sizi oldukça etkilemiş olmalı.
Evet. Ona hiçbir şey olmayacağına dair söz vermiştim. Ama Alpay Hoca ameliyattan sonra sürekli kaçtı. Başak fenalaştığı gece defalarca aradım ama gelmedi. Birazdan ağrın hafifler. Ama tamamen geçeceğini sanmam.
Hiç şansım yok değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
İnsan öleceği zaman hissedermiş derler ya. Sanırım doğru.
Saçmalama. Sen ölmeyeceksin. Sadece biraz fazla ağrın var, hepsi bu. O da sabaha geçecek. Hadi şimdi biraz dinlen. Tamam.
Niye gelmiyor bu adam?
Şş, konuştum, birazdan gelecek.
Saatlerdir yok ortada. Ya kardeşim ölüyor.